Ege'nin incisi Kuşadası'ndan herkese merhabalar. Ben Ülkem Gayrimenkul'den Rüştü Göktaş. Salonumuza girer girmez sol tarafımızda bir lavabomuz mevcuttur. Lavabomuzda kullanılan malzemelerden bahsetmek gerekirse bataryalarımız BCA, onun dışında mutfak olarak açık mutfak ve ekstra davlumbaz fırın ve üçlü setimiz mevcuttur. Direkt merdivenlerden çıktığımızda bizi sağ tarafımızda çocuk odamız karşılıyor. Burada küçük 3 metrekare butik bir balkonumuz mevcut. Odamızın zeminini incelediğimizde lake parke zemin ayrıntısı görülmektedir. Çocuk odamızdan çıktıktan sonrasında direkt o misafir odamız mevcut. Misafir odamız da genişlik olarak ideal. Hemen onun yanında yatak odamız mevcut. Yatak odamızda ebeveyn banyomuz. Yine ebeveyn banyosu, geniş kullanışlı bir ebeveyn banyomuz mevcut. Hadi şimdi salonumuzdan direkt bahçemize çıkan verandamızı görelim. Veranda alanımız 30 metrekare olup bahçemiz limon çamlarıyla çevrili olup hemen karşımızda süs havuzumuz ve onun yanında ortak kullanım havuzumuz mevcuttur. Villamız denize 700 metre uzaklıkta. Bölgenin en güzel, en önemli ormanlarından biri olan Dilek Yarımadası Milli Park Bölgesi manzaralıdır.
Bu muhteşem villaya sahip olmak için sizlere bir telefon kadar uzağınızdayız.